Evet arkadaşlar, bugün size en kolay şarkıları çalacağım. Bazılarınız bilmiyordur çünkü bazıları zor. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ay şey çıktı. Bu şey bayağı yaramaz. Melodikadan çalacağım. Ben piyano ve melodikayı çok güzel biliyorum. Ama size kolayları çalacağım. Çünkü öğrendiklerimin çoğu çok kolay. Allegro'dan başlayalım. Bu şarkıyı gördünüz mü? Ben onu çalacağım nasıl? Melodika'da şarkı biraz oldu. Bir daha çalalım ama bu sefer bu tek. Bu bebek çok tatlı değil mi? Bu kardeşim Asya abla. Şimdi bunun biraz ağır olmayacak kolay. Bu da kolay. Kolay. Yarı kolay yarı zor. Yani orta diyebiliriz ama birazcık kolaylı birazcık zor. Hizmi başlıyor. Yok ama ilk önce Jingle Bells var. O kendi Bitiriyorum.
Yok, 4 lira 200 lira. Evet. 200 lira.
Arkadaşlar kardeşim benim Pou'mu da kendi pulsunu da çalmış. İzmir marşını getirdim. Ve Sencuk'u ben ceviz adamdan sonra çalarım.
Hadi geç odaya, geliyorum. Yürü. Yürü odaya. Telefon nerede? Yürü, geliyorum.
Yok ya, çok kafası getiriyorum. Yahoo!
Gel, gidiyoruz, gel, gel. Al, al, al. Gel gidiyoruz. Buraya, buraya. Gel. Burada bak. Eşek burada bak. Asya. Eşeğe Asya.
Burada eşek.
Orada.
Geceleri eşek oluyor. Gündüzleri de mavi. Geceleri resmi komik oluyor. Eşek. Oh, jingle bells, jingle bells. Ve kardeşim benim pulumu nereye kaybetti acaba küçük yaramaz bebek?
Asya gel kurusun eşeği. Gel. Kurutalım eşeği gel. Islanmış.
Aranızda Mazlum Maske ya da adı olan var mı?
Gel.
Çünkü bir adınız Adası ya da Asya diye arkadaşı varsa ya da ismi Asya da bir arkadaşınız varsa birleşir benim kardeşimin ismi olur.
Gel.
Bunlar da kapımı bulmaya çalışıyorum. Ama ona izin vermeyeceğim. Tek bu eli çalacağım. Yok. Yok. Ya tabletimi çalardı yumruk olduğu için ama biliyor nerede çalamıyor.
Ha? Böyle de olur. Burada aklıma fikir geldi. Şu berbat. Ay berbat değil, güzel gece. Evet. Bilgisayar çok iyi işime işe yaradı. Bilgisayarın içine koydum. Ha? Bu ya. Neyse zaten yeni idea geldim. Başlamaya gerek yok. Hatta başlayacağım ya. Uf. Bu şarkı neden olmuş kardeşim? Ceviz adam şipşap. Ama ilk önce ezmeyi başla. 3, 2, 1. Yok. Ya böyle yapalım ya. Tek elle çalalım. Temizleyelim ya. Uf. Çok sıkıldım ıslaklıktan.
Biliyor musun arkadaşlar, biz 7 katlı evde 7. katıyız. Üstümüzde biri yok ya, bir yukarıda tak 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 tak. Biz 7. katıyız, bu evde 7 kat. Allah Allah. Bu yüzden kardeşim ve ben camlara çok dikkat etmeliyiz. Çocuk da şey yapıyor. 100 kat evler de var. Şaka şaka. En fazla 40-50 olur. Onlar da tek Japonya'da. Cennet adımı unuttum. Tamam, çalıyorum. Do C, R, D olmak yerine Ç olacak. Ç olacak. Ç. Hatta hepsi Ç olacak. Ç, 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 C, Ç, C, Ç, A, Ç, yumuşak yere Ç olacak tek. Bak böyle. D, C, Ç, D, A, R, A, R, I, yumuşak G, yumuşak G, C, C, C yumuşak G, I, I, yumuşak G, R, I. Uf, unuttum kendim. Hı hı. Şimdi rastgele çalalım. Şimdi bunları birleştireceğiz parçalayarak. Allegro parçalayalım. Gel bak böyle. A, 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 a.
Ya. Şimdi diğer parçasına bakalım. Böldük ya. Dişim çıkmak üzere ama bu çıkmayacak. Normal hale getirelim. Gel bakalım. Bakalım. Dur. İçine koyalım. Tamam. Tamam. Hazır. 3, 2, 1. Ya bu kadar belli belli yeter. Hadi Pou'yu bulalım. Şaşır. Ay. Burada Pou ile ilgili bir ipucu var. Pou kaçırılmış. Pou demek ki koltukta oturuyordu. Çünkü bak o Süpermen'le kulaklık onun. Erkek olduğu için şeyleri çok sever ama bazen kıza dönüşebiliyor. Demek ki Pou evcil hayvanını bayıltmışlar. <gasps> Hem de bir yıl. Bir yıl ölüm gibi ama değil. Çünkü bu bayağı uzun. Ama ölüm ta sonsuza dek. Şaka şaka. Sonsuza dek yaşam olur aslında. Anahtarın nereden biliyor musun? İnsan yaşa ölür. Yaşa sonra başka bir şey doğar ölür. Sonra başka bir şey doğar ölür. Ya? Yani sizde sonsuz yaşam var. Sonsuz değil de sınırsız. Pou'nun kız olduğu zamanları hatırladı. Zıp Zıp'ın burada ne işi var? Bunu da ilk bir yıl bayıltmışlar.
<gasps> Pou kardeşim tarafından kaçırıldı. Dan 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 dan. Kafede bizim evci uzaylımız yok. Bizim evci uzaylımız nereye gitti? Kayboldu. Başlarına korkunç şeyler geldi. Aa! İşte suçlular gibi görünüyorlar. Pou'yu 100 yıl bayılttılar. Bir insan ömrü kadar, hatta uzaylı ömrü kadar şey. Bu ölene kadar bayıltma demek. Onu kurtaracağız. <laughs> Pou'yu en son çamaşır makinesinde gördük. Çamaşır makinesi mi? Şarjımız 5. Ha. Şarjda şey yapıyorum. Ama şarj aleti bir şey yapacağım. Ben fazla rengim yok. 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 Neyse. Pou'la ilgili ama Pou'yu göstermeyebiliriz. Şimdi bunlar Pou'nun ikinci, üçüncü düşmanı. Çiç. Bak sonunda Ç var. Var. Ortasında İ var. 3 Ç'nin ortasındaki Ç birden İ'ye dönüşmüş gibi düşünün. Düşünün. İşte o bir kocaman bir mikrop. Ve bunun düşmanı. Onu kaçırmış olmalılar. <gasps> Vah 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 vah. Neyse. İşte bunlar da bayağı güçlü. Erkekler için. Erkekler biraz savaş ya da böyle süper kahraman severler ya. Ya da köy ya da böyle savaşmayı. Bunlar şey. Hı? Redman nerede? Red bip bip. Bize trene dönüştüğü gibi kandırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Tren. Çünkü resmen tren olabiliyor. Trene dönüştü değil mi? Çünkü Redman'e çok benziyor. Bip bip. Bip bip. Bip bip. Ve Redman ortalarda kayboldu. Ve ben bu oyuncak trenimi oynadım. Pou'ya bir şey yaptım yok. Redman trene dönüşebiliyorsa ve rengarenk Redman'i tren olarak oynuyorsa ve bize yalan söylüyorsa, yalan söyleyen kötü biri olur. Gözlerime bakın. Ne yapıyorsun sen Redman? Sen yalan söyledin. Sen o trenle oynamıyordun. O Redman. Bip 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 bip. Bak konuşmuyor, gördün mü? Emin misin? Ben onun yalancı olduğunu falan inanıyorum. Ya. Ama haklı o. Şimdi konuş. Pou'ya ne yaptınız? Ha? Sizi sorguya çekiyorum. Pou'ya yumrukladık, yumrukladık. Çamaşır makinesine attık. Bir de biz Asya'yla yarışma yapıyorduk. Kimin Pou en iyi olacak? Hapise giriyorsun. Peki bu iyi mi kötü mü bakalım. Bunu bu diyebilirsiniz. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü bu bir insan değil. Bir oyuncak robot. Ama konuşabiliyor. Şaka ya, buna oyuncaklar ya. Ya biz şey yapıyoruz biliyorsunuz zaten. Ben bu kişiyi hatırlıyorum. Pou'ya zarar vermişti. Yumruk atmıştı. Şimdi Redman'le birleşip ona bir yumruk mu attınız? Evet. Hem de en kötü yumruğumuzu attık.
Evet arkadaşlar. Birine zarar geldiyse ve suçlu varsa ya da yanlışlıkla yapan bu bilek yapmış buna. Bilek yanlışlıkla fark etmez. Ve birisi de yapmamış ama korkuyorsa sakın direkt onu yapmayın. Bilene sorguya çekin. Ne söylediklerine bakın. Ve gözlerinin içine bakmayı da unutmayın. Eğer gözün içinde bir yalan varsa bilmiyorum tabii. Ama sonra bakın. Bakın belki birisini yanlışlıkla oynuyordur. Ama bir insansa ne yapmalısınız? Güvenlik kamerasına bakmalısınız. Güvenlik kamerası yoksa annenize babanızı söylemelisiniz. Anneniz babanız çok kızar. Eğer bu yaptı diye yalan söylerse ne yapın? Anneniz babanız onun gözünde için baksın. Çünkü o yalan doğrunun içini bilir. Biz çocuklar bilemeyiz. Ya. Çapa çapa. Luvi luvi. Dur bir dakika ya. Bir şey unuttum. Wow! Uygun. Çalışamadım. Zamanı bitmiş. Aa. Merak etmeyin ben iyiyim. Babama sorabilirim ya da kardeşime. Çünkü kardeşimi oynatıyordu ve onu Pou'yu kardeşimin elinde gördüm. Bu arada ismi Pou ama ben böyle demeye alıştım. Ya kardeşim Pou demi ne biçim isim? İsim. Söylemesi hiç öyle değil. Ben söyleyemiyorum. Pou. Pou. Çok kötü bir şey oluyor ya.
En azından İngiliz değiliz, Türk'üz değil mi? Hı? Neyse, şu şapşal uzaylının ismini Mike koysak daha mı iyiydi? Mike? Ona artık Mike ismini koyup Mike ismini söyleyelim. Ha? Hı? Dedenden sizi yiyince video bitecek. 10. Şimdi bunu koklayın. Layın. Ve size biraz bilmece soracağım. Ama sonra ne olacak? Çok güzel kokuyor. Dur. Dere çekin. Çok güzel kokuyor. Kokuyu aldınız mı? Mı? Küçüklüğünüzü hatırlattı değil mi? Şimdi biraz zor soru. Bunlardan hangisi do? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cevap. Cevap ne do? Ha, bu. Cevap do bu. Çünkü do'nun burada bir çizgisi var. Burada görünmez bir altıncı çizgi vardır. Doğuda sağ bu çizgide. Ya? Ne zaman doğuyu görerseniz o çizginin üstünde doğuyu göreceksiniz. Bak bak. Görüyorsunuz değil mi? Ya. Peki hangisi R? 10, 9, ters tutuyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cevap R bu. Mi bu. Fa bu. Ay fa nerede? Fa nerede? Ha, fa bu. Sol nerede? Sol. Mi, sol. Bu da sol. La ve si yok. Size bir şarkı çalayım. Resi, resi. Size bir altın göndereceğim. Dadam. Size altın para gönderiyorum. İyi şanslar. Zengin olduğunuzu zannetmeyin çünkü bu bir Türk lirası. Hem de 1 TL. Hı hı. Aa. Ha, 3, 2, 1.